Ya bak yine aynı şey oldu ya. Yine annem geldi sesini çıkarttırdı videoya. Şerefsiz. Hmm. Yani ya bu ne ya? Şu ana kadar sıfır anahtar bulabildim. Başlangıç. <gasps> Kapıyı buldum. Açın kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Aç kapıyı gardiyan. Tamam kardeş. İlk defa yorum. Keşke başlangıça gelsem. Oo, wow. Allah. Şu ana kadar ne güzel canavar gelmedi. Ah, acaba arkadaşıma gelmiş midir? <laughs> O kediyi bulana kadar. <gasps> Başlangıça geldim. Oley oley. Oğlum şuradan gittim. Dolanıp dolanıp nasıl başlangıça gelme, gelmiş olabilirim? Hani, kedi, seni bulmak istiyorum kedi. Ha? Ha ha. Ay küçülme. Ya yine kör oldum ya. Ben küçülme şekeri sandım. Allah, korktum. Ödüm koptu. Körüm ya zaten. Gelme. İstemiyorum seni. Gelme. Tamam mı? Pislik gele başını. Gelme. Okey. Okey. <laughs> Ya bunu aynı yerde dolaşıp dolaşıp gelme. Gerçekten mi? Pislik. Ödüm koptu. Yeah.
Ödüm kopardı. Ödümü kopardı. Ödüm koptu gerçekten.
Oh my goodness, our luck!
Altımı yapacağım ay şimdi. O kadar korkuttu. Hmm. Vay şerefsiz. Yalamazsın. Hı? Bu ne? Server yok mu? Yani server eklenmişti derken. Evet. Ne olur? Backrooms. Ya dolu. Backrooms dolu. Hay ben sizin gibi. Burada üf, hep zaten backrooms dolu olur. Yani niye ben yanlışa giriyorum? S A. Acaba Türk var mı yazsam var mıdır? Heh. Söyledim. Ya ismim niye böyle? Türk, Türk var mı? Rus, Rusça. Rusça mikrofonu konuş, konuşan Türk var mı? Türk var mı? Ya yazamıyorum zaman ya. Bu ne lan? Defa öyle böyle oha. Ha ha. Ha ha. Kaç. Git git şerefsiz oğlu şerefsiz. Yey arkadaş oldu. <laughs> Vurma. Yey arkadaş oldu. Hihi arkadaş olduk. Evet. Evet. <laughs> Neredesin ki? Ne yazıyor bu acaba? Ne yazıyor lan şerefsiz oldu şerefsiz. Öldürmeye mi çalıştı? Çok. Ama ilk defa Türk görüyorum oyunda. Baksana Türk var mı diyor pro.
Ya! Türk gitti. Türk gitti. Türk arkadaşım gitti. Türk arkadaşım. He? Bir dakika. Arkadaşım da. Oğlum hile olmasın bak burada. Neyse. Türk var mı yazayım? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Bu ne lan? Rusça yazılar yazıyor. <coughs> Keşke oyuna Türkçe değil ekse ek. Allah belanı ver. Altıma <laughs> Ya beni niye kovalıyor? Beni niye kovalıyor? Yüz kişi varken beni niye kovalıyor? Git. Altı kişi varken beni niye kovalıyor? Şerefsiz. Orada canavar var. Gitme oraya işte ya. Orada canavar var. Canavar. Canavar var orada. Canavar. Oo, anahtar bulduk. Penguano. Flamingo penguano. Merhaba abim. İyi misin? Gitme. Abi beni bırakma. Abi. Abi beni bırakmaz mısın? Abi. Hayır mı? Abi nereye kayboldun iki saniyede? Ha. Abi orada mıydın? Abi bak birlikte olalım ki yaşama şansımız daha da çok olsun. Tamam mı abi? Yaşama yaşama şansımız daha iyi, daha çok olur. Birlikte olursak. <gasps> Orada. Lan neredesin? Abim. Abim. Kayboldu. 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 Abimle kayboldu. Çapa çapa diyen kediyi izliyorum. Abim. Üç kişi burada mıydı? Ya kör olma iksiri şekerini yedim yine. Abim. Birlikte olursak yaşama şansımız daha da çok olur, tamam mı? Tamam mı yakışıklı? Tamam mı yakışıklı?
Bu, bu ne ya bu? Bomboş. Hı, saklan. Bence de. Canın azmış. Öpeyim de geçsin. Yok. O nasıl bir göz? O nasıl bir göz? Ya orada durursan seni canavar görür, mal mısın? Ben gidiyorum. Sen de bok yersen ye. Allah! Ödümü kopardın. Canavara benziyorsun garip. Abudik gubidik şey. Ya bak bak bir de korkutmaya çalışıyor ya. Oo, uzun yol. Severiz. Ama canavar çıkabilir bir anda. Ha, çıpı çıpı çapa çapa diyen kediyi bulabilecek miyim acaba? Çünkü video dışında bulmuştum. Yerini unuttum. Ne diyor ya bu ya? Allah. Oğlum ne yapıyor bu, mal mı? <laughs> Bu ne gerçekten, bu mal mı? Bruh. Halay çekiyor bildin. Dans dans. Halay çekiyor. <laughs> Ya burada değildi. Buradan gelmiştim ben. İlk defa halay çekiyor canavar. Canavar. Halay çek çekmeni görmem lazım. Video çekeceğim çünkü. Bakın arkadaşlar. Evcil canavarım oldu. <laughs> Evcil canavarım oldu. Bakın. Hiç kimseye de zarar vermiyor. Evcil, evcil cili var. Bakın evcil canavar. Ben gidiyorum. Halay çekiyor canavar beni öldürmemek için. Çünkü tavuk oyunu, tavuk oyununun tavuk oyununda hacker olduğumu bildiği için. Hey canavar, canavar. Bana abone misin? Ben bir canavarım, nasıl sana abone olayım? Doğru diyorsun. Ya nerede? Diğerleri nerede? Rusça konuşsam ne yaparlar?
Çipi çipi çapa çapa yubi yubi yaba araba. <laughs> Tipimi görseniz çok komik şu an. Canavar halay çek, halay çekmeye devam ediyorsun değil mi? Ya ben nereden bileyim halay çekmeyi? Ya halay çekiyor ya şöyle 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 vuruyoruz. Oo, burada bir delik var ama kapalı. Madem delik var niye kapatmışsınız? Oo, çip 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 çip. Ya buraya geldim ben, yüz kere geliyorum buraya. Bak şura, şurada zaten anahtarlı yer var herhalde. Canavar seni bulabilir miyim? Canavar. Cini var. <gasps> Wow! Aa, açtım kapıyı. Açtım kapıyı. Çıkma zamanı. Kaçın buradan. Kaçın. Yeah. yüz T L kazandım.
Oh my goodness, our luck! Run!
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.